Kediler, köpekler, kuşlar, kelebekler. Çenin programın Çenin kanalında, Muniland T V'de, Çenin işlediğin çatte yine yeniden bu hafta yayında. Hayırlı olsun. Nedir Muniland T V? Muniland T V YouTube üzerinden elde ettiği geliri sokaktaki can dostlarıyla paylaşan, onların gıda ve ilaçlarını harcayan yeni nesil platformunda nasıl çalışıyor Muniland T V? Abone olun oğlum. Bu kadar basit, abone olun, izleyin, YouTube'dan para kazanıyoruz.
Ücretsiz.
Ücretsiz paylaşıyoruz. Hadi bakalım. Kaçın hoş geldin.
Hoş bulduk Münir.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok iyiyim. Cumhuriyet'in yüz birinci yılını kutluyoruz hep beraber bu hafta. Çok ama çok mutluyum. Bir de kacım bu çene olayları da bir şey yaptık, geliştirdik ha.
Ne o?
Cumhuriyet olayını nasıl evet, ne evet, nasıl geliştirdik?
Ha evet.
Çene anlatmak ister misin?
<laughs> Tamam ya, öf tamam, hani seni bozmak istemedim.
Evet.
Beni niye bozuyorsun?
Geliştirdik oğlum bu çene. Bu çene hafta sonuna geliyor ya Cumhuriyet. Geldi ya daha doğrusu. Biz şu an otuz Ekim'de çekiyoruz programı.
Evet.
Geldi ya oğlum. Ayın yirmi altısında Cumhuriyet kutlu olsun diye koyan vardı. Herkes bir şaşıldı bu, bu çene. Bu çene deli deli içleri yaptık. yirmi, ilk Cumhuriyet Bayramı'nı ben kutlayacağımcılarla dolduk, taçtık.
Herkes coşkuyla ne gün koyduğunu şaşırdı.
Anıtkabir'e yedi yüz elli bin kişi gitmiş kocam.
Harika, gurur duyuyoruz herkese.
Evet, vallahi buradan da atamı, atamı saygıyla, övgülerle anlıyorum.
Teşekkürler, ayağınıza taş değmesin.
Buradan tekrar Cumhuriyet'in ilelebet çülmeçini diliyorum ve yaşasın Cumhuriyet diyelim.
Yaşasın Cumhuriyet.
Hadi bakalım. O benim patim vardı, onu koyalım ha.
Tamam.
İlk haberimiz o zaman ülkeyle olsun mu kacın?
Olsun.
Türkiye'yle olsun mu? İzmir'de Türkiye haritaçına benzeyen bulut göründü. Bilal Kaya al. Şimdi bak burada.
Nereden be? <laughs>
Takdir izleyicinin kacın.
Ben şu an baktığımda senin yo senin gözlerini görüyorum.
Marshmallow görüyorsun değil mi? <laughs> Evet kacın.
Saçlarını yukarıda bağlamış gibi görüyorum.
Çok enteresan gerçekten İzmir'de. <laughs> Oğlum demeyeyim demeyeyim. Bu ne oğlum? Çiçman ülke olmuş. Afganlarla Suriyeliler mi yedik bu hale geldik ya?
Ben de çok enteresan bulutlar görüyorum ama yok.
Ülkeye benziyor mu? Hangi ülkeye benziyor veya? Herhalde bu ülke bulut haritaçında Afganlarla Suriyelileri yedik ki Çiçmanlamış hiç. Bir de Güneydoğu'yu da atmış hiç bu haritaya benzeyen herhalde kendi ideoloji içinde ilerle.
Ya bunu görmek istiyor herhalde insanlar.
Bak Güneydoğu'yu kacın atmış.
Yani hiçbir şey yok.
Evet, değişik değişik.
Yuvarlak bir ülke olmuşuz.
Neyse, tol topak bir şey olmuş çıkmış.
Evet.
İkinci haberimize geçelim kacın. İkinci haberimize kaydıldı. Adana Yüleğil tabelaçındaki kalp çalındı.
Nasıl?
Adana Yüleğil tabelaçındaki kalp çalındı.
Ha, bu şey merkezlerde oluyor.
He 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 melkecilerde Yüleğil oğlum zaten ben bir şey diyeceğim.
Hiç eskiden böyle şeyler yoktu Münir ya.
Ama bir şey çalındığı da iyi olmuş kacım be. Vallahi iyi olmuş. Yüleğil gibi duruyor zaten. O, o gibi olmuş oldu. O olma hani yeter lan demiş. Bir yüleğil diye yakıştıramamış bunu.
Onu kahvaltıda yerler ya orada.
Almış. Almış gitmiş onu vallahi yani. Bir de bir bekleyelim onu, belki evlilik teklif edecek. Geri getirip koyacak.
<laughs> Onu kahvaltı.
Ciğer kebap yaparlar yerler. Vallahi yani ben iyi olduğu kanaatindeyim çalındığının açıkçası.
Sen mi çaldın Münir?
Yok, Adanalıları çevelim ben. Bir de belki şey e, eleman kalp çalmayı yanlış anlamıştır. Bu, bu kadar üceline gitmeyelim. Gençlerin bu kadar üceline gitmeyelim. Belki kalp, ya ben de bir kalp çalacağım ya.
Sizdeyim.
He, günün birinde ben de bir kalp çalacağım. Ben de artık kalp alçıcıyım. Belki böyle bir şey oğlum. Neyse. Bu habere tiç atıyorum kacın. Bunu verdik haberimizi. Cüti abim selamlar. Evet, ikinci haberime geçiyorum. Üç oluyor kacın. Bulut, bulut da var.
Üç bu üç. Evet.
Iğdıl'da Iğdıl. Bildin mi Iğdıl yukarıda?
Iğdır.
Iğdıl.
Evet.
Da fenomen Meta Çamiye edeceğim başını yıkayarak yağmur yağdırdığını iddia etti.
Nasıl?
Bunu baştan şimdi bir daha oku ya.
Hayır yani durumu a.
Meta Çamiye var.
Metacı ne?
Meta Çamiye.
Samiye.
Çamiye güzel.
Ha.
Meta Çamiye.
<laughs> Bağırmasam iyi.
Bizim komşunun adı da olmacı o. Meta bu ama. Bu meta olan.
Evet.
Evet var diyor ki hava diyor ama kacın havaya bak. Meta Çamiye etçağı yıkamadan önceki etça yıkamadan önceki havaya bak zaten. Zaten bulutlu. Meta Çamiye yakalamış bulutlu havayı.
Ama zeki bu insanlar.
E, yakalamış bulutlu havayı.
Evet.
Ben diyor şimdi edeceğim diyor, başını yıkacağım diyor, yağmur yağacak diyor Meta Çamiye. Derken etçeği alıyor, yıkıyor. Ya şimdi bu haberdeki şeylere değinelim. Bam tellerine. Bir kere Iğdır'da fenomen mi olur?
Ya Iğdır'da fenomen olur mu? Yani ya. Neyse. Bir de Metaçame bu videoyu bulun izleyin, Pokemon gibi konuşuyor. Valla
Videosu var ha.
çok enteresan video şey yapılıyor. Hava yakalamış bulutlar. Öyle diye yakaladım. İçin başını yıkayınca yağmur yağıyor diyor. Bu fenomenler kime göre fenomen, neye göre fenomen.
Eşeğin başını mı?
Buradan da Kemal Sunal'ı saygıyla onu da anıyorum.
Niye?
Al bunu ver arkaya kaçın.
O ne ki?
Bilmiyor musun kacın?
Yo unuttu.
Bu şey Kemal Sunal'ın filminde yağmur yağdırılıyor ya.
Ha o.
Ee, evet buradan da saygıyla anıyorum. Evet. Üçüncü haberime geçiyorum. Ülkedeki üçüncü haberimiz Eltici gün hapı altı yüz otuz yedi lira oldu.
Ertesi gün mü olmuş?
Eltici, evet, eltici gün.
<laughs>
E, buradan o efsane yoluma değineyim. Çola haberin detaylarına gideyim. Efsane yolumu vel arkaya kacın.
Veriyorum.
Vel arkaya. Beklet. Ekranda beklet bunu. Beklet, beklet. Hiç bekle hiç. Okudum belki hiç.
Okudu galiba.
Evet. Teşekkür ediyorum. Buna yorum yapmıyorum. Bundan çalışınca yorumlayacağım. Ya ben zaten bak bu arkaya verdiğim hiç fotoğrafı. Potiyi.
Evet.
Yani zaten keçin çocuğum değildi. altı yüz otuz yedi lira ol çanalı, olma çanalı ol. Yani gördüm bak adam kullanmış. Neymiş? Kız arkadaşı hamile kalmış. Evet, keçin çocuğum değil. Yani, he, bence insanlar da kıçıllaştırılmaz kacın. Kıçıllaştırıl yerinde yaşat insanı.
Üş.
Vallahi kampanya yaptık bir kedi köpekler alamışta. İnsanı kıçıllaştırıl yerinde yaşat. Hadi.
Keşke bir şey yapsaydın. Sahiplendirme de yapsaydın.
Ya birbirlerini sahipleniyorlar ya. Bir de kacın bu haberin özelinde şu manşette yerini bul- bulmuş. Pompa camla, cam pompaya yançıdı.
Ne yaptı?
Cam, cam pompaya yançıdı.
Zam pompaya yansıdı.
Evet, altı yüz otuz yedi lira olmuş görünüyor.
Evet.
Ya ben artık buradan da bu şey, şeyler var ya kacın.
İroni inceler görmeler mi?
Bu çipacılar çipacılar.
Evet.
Onları da göreve davet ediyorum. Artık ertesi gün çayı mayı olsun oğlum. O kadar otlan motlan uğraşıyorsunuz ya bitkiyle. Yani bunu ertesi gün hapı yerine deyin ki biz alternatif bir ürün yaptık bunu. Bunu ertesi gün çayı. Vallahi yok çatalçınca bu aklı da mı ben vereyim oğlum çiçeğe?
Vallahi çıkıldım kaçın ya. Çıkıldım ya. Tekirdağ Çilkeçköy'de yol kenarında curna çalan, curna, curna çalan bir Çinli görüldü.
<laughs> Allah Allah.
Vel arkaya görüntüyü vel, vel, vel tutalım onu.
Allah Allah.
Ye.
Şey mi acaba ülkeden Yunanistan'a kaçmak istedi Tekirdağ'da tanınmamak için zurna çalayım bari beni Türk sanırlar falan mı dedin acaba?
Acan mı diye için?
Bilmiyorum ki.
Bu yorumu yapan olmuş mu acaba buna ya?
Bilmiyorum.
Keçin acan amına. Dur benim küpül şeyim nerede? Keçin acan.
Evet.
Keçin acan amına. Evet. Vallahi bu, bu canım yani. Ya bir, bir şey diyeceğim kacın. Kırgıcı diye Çinli çalmıyor değil mi bu haberde? Bu araştırılmış mı acaba? Doğruluğu ispatlanmış mı?
Ne o?
Kılgıcıda da curna var sonuçta kılgıçlılarda.
Vallahi bilmiyorum işte Tekirdağ diyor ama.
Evet vallahi bu bilmiyorum. Ben Çinli diyor, haberin yalancısıyım. Evet.
<laughs> Çakması mı diyorsun ya?
E, ama şeyi biliyor musun?
Çinli olunca çakmadan kullanıyoruz.
Çin şeyi biliyor musun kacın?
Neyi?
Mitolojiye göre Tekirdağ Çelkeçköy'de curna çalan bir Çinli gördüğünde kıç çok geçecekmiş. Bu böyle bir de el şeyi böyle mitolojiye göre.
Ama doğru herhalde. Ayvalar da çok olmuş çünkü.
E, öyle mi?
Evet.
E, bir şey falan var ona.
<laughs>
Mitolojiye göre bencinciye çığınan geyik gördün mü? Ebenin oldu.
Olmadı mı?
Ebemici görmedik mi?
Gördük.
Evet. Gördüğünüz üzere. Yani bu mitolojiye göre ama curna çalan Çinli gördün mü kıç çok geçer.
Diyorsa.
Geçecek. Geçecek. Bu Çinli değil, Çin değil de cin olabilir mi kacım bu?
Cinli mi diyorsun?
Cin, cinli bu.
<laughs> Zurna olabilir, evet.
Cinli mesela. Gibi mesela. Yani böyle bir şey de olabilir diye düşünüyorum.
Resmen beni oynattın burada ya.
Evet. Bir de kacın.
Bir şey mi demek istiyorsun? <laughs>
Estağfurullah. Böyle de, mesela bunu gördün ya.
Evet.
Geçiyorsun Tekirdağ'dan nereye gide- gidebilir için?
Bulgaristan.
He, şimdi gidiyorsun memlekete, bunu gördün.
Hasköy. Asova. Ha.
Tamam mı? Döndün, Haçova'ya vardın, çayını çorbanı koydular. Valla ne gördüm biliyor musun ya? Tekirdağ'daydık. Çelke, Çelkeçköy'den geçiyoruz. Orada bir Çinli inanmacılar de, deli bu.
Japon olabilir mi?
Deli. Deli deli kacın.
Görüntüsü olmasa kimse inanmaz.
İnandılar ama Yine bunun çini psikolojiye acıdırlar.
Evet.
Vallahi bu enteresan bir olay. Mitolojiye göre ama küçük küçük.
Evet.
Evet. Buradan da Beytullah'a çok selam olsun.
Neşeli sıvıyı fazla kaçırmışsın derler beyaz olanı.
Delil, Tekildağ bir de Trakya. E, buradan da Beytullah'a çok selam olsun. Beytullah'cığım yorumunu çay şeylerini okudum gülerek. Ver Beytullah'ın yorumunu arkaya kaçın. Ver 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 biç bekleliç. Beyto gel oğlum Beyto.
Verdim Münir.
Teşekkürler Beyto, programa yaptın katkıdan dolayı. Evet. Heh. Bulça'da alacına havalı çüçpansiyon taktırmak isteyen vatandaş fiyatı pahalı bulunca alacın bagajına taç yüklemeye başladı.
<laughs> Allah Allah.
Bunu bir elden ele yayalım da o belediyeden çaldığı kaldırım taçlar, taçlarını bu arkadaşı ödetsinler. Evet. Oğlum çüçpansiyon böyle bir şey değil ya. Vallahi değil, kapalı cehil maşallah. Çiçpansiyoncular böyle atıldı ulan.
Onun zıplaması gerekmiyor mu?
O ağırlık işte hani
Ha, ağırlık olunca zıplamaz ki.
işte yok şöyle bir şey için çüçpansiyon dediğin şey mesela yolda çukura girdin ya, araba götü başı dağıtmaçın diye bir yay böyle.
Ha.
He, bu ne yapmış? Taç ağırlık koyayım ki götü başı dağılmasın diye. Oğlum bu, şimdi çüçpansiyoncular böyle düşünüyor lan, ne yapacağız biz ya? Kaldırım taşı koydular, geliyor musun? He, bitirdiler bizi ya.
Arabaya yazık değil mi ya?
Audi alacak para var. kırk bin liraymış öyle diyor videoda. kırk bin liraya çüçpansiyon yaptıracak para yok öyle mi?
Bir şey deme.
Lan çon haberimi verelim dağılalım ya.
<laughs>
Vallahi verelim dağılalım. Kaçın yoldu bu çüçpansiyon beni çok yoldu ya. Çon haberimizi ver arkaya mehteli veli kaçın.
Veriyorum.
Vel vel vel.
Tamam çok şey yapma.
Ee, ama bundan telif gelir mi kaçın? Bundan telif gelirse ben artık şeyde, yani programı yapmayalım. Evet. Verdik arkaya mehteli, anladığınız haberin ne olduğunu. Ocak ayında doğalgaz ve elektriğe zam gelmiyor. Ver kacım, mehteli ver.
Vay.
Kaldım ben böyle devam edecek kacın.
Tamam yeter ya.
Neyse.
<laughs> Allah Allah.
Evet. Eskiden cam gelince haber oluyordu. Hatırlarsan hani cam geliyor diye.
Evet.
Şimdi cam gelmeyince o kadar çok cam geldi ki artık cam gelmeyince haber yapıyoruz. Gördüğünüz üzere.
Mantıklı geldi bana.
Bir mantıkçı, bir de mantıkçı hiç olmaz kacın.
Evet.
Olmaz, olmaz. Bir de Neden Aralık'ta şey neden Ocak'ta gelmiyor? Çünkü Aralık'ta gelecek. Belki Kasım'da da gelebilir. Bunu bilemezsin. Ama Ocak'ta gelmeyecek.
Bilemem.
E, Aralık'ta bir tane yaptık mı ocağa boş geçelim, Şubat'ta yapalıç demiş olabilirler. Evet. Bu şeye yanlış anlaşılmasın. Tavuk geliyor buradan. Hani
<laughs> Gucci biraz endişelendi tavuktan.
tavuk çağdan geliyor. Hani bu herhangi bir şey değil yani. Tavuk çağdan. Evet neyse. Yani öyle bir şey var. Bir de artık camda kalmadı. Yani cam yapıyor diyen yanılır. Oğlum bunların adı artık fiyat güncellemeci.
Ay.
Ne oldu kacın?
Isırıyor beni.
Tavuk var ya ondan. Gıtı abim tavuğu çok sever.
Evet.
Bunların artık adı fiyat güncellemeci. Cam değil. Orada da bir anlaşalım, bir hempikir olalım. Haberiniz olsun. Neyse hadi yılttınız ha. Ocakta yılttınız. Hadi bakalım. Neyse kapatalım gidelim kacın.
Hadi bal kabaklı ekmek yapacağım daha.
Hello mı?
Hello evet.
Dik dik hello dik dik hello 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 hello. Hadi bakalım. Bakalım hello potilerini koyalım çaptaya buraya.
Tamam koyarız.
Hadi bakalım. Çalkım söyleyelim, dağılalım gidelim.
Hadi bakalım.
Çın, çi, üç, dört. Ça, ça, çok seviyor. Menene, menene, çok seviyor.
Çok seviyoruz.
Ça, ça, çok seviyor. Menene, menene, çok seviyor.
Mini mini çok seviyoruz. Çok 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 seviyoruz.
Çok, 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 çok seviyor. Mini, mini, çok seviyor. Ben de çiçekleri çok seviyorum dostlarım. Önümüzdeki hafta görüşürüz. Kaçın. O giden abone olmadı. Onu yakalayalım.
Tamam dur ben hadi.
Lan oğlum abone olmadı. Nerede? Oğlum. Oğlum.